Evet.
Aydınlatalım. Hocam, Kur'an-ı Kerim'de yapay zeka ile ilgili deliller var mı diye soru gelir.
Hayda.
<laughs>
Şimdi nereden geldik buraya? Şimdi
E, sizi gören izleyicilerimiz elbette Kur'an-ı Kerim'le de alakalı sorular sormak ister.
şimdi <clears throat> şimdi bakın. Şimdi bakın ben e, Tahran Üniversitesi beni davet etmişti geçen sene. Orada Kur'an ve Bilim diye bir konferans verdim. Tahran Üniversitesi'nde Uluslararası Bilim Konferansı'ydı o.
Hatırlıyorum, hatta e, reisinin e, öldüğü gündü değil mi hocam, oradaydınız siz.
Öldüğü gün, evet. Evet, evet. İbrahim Reis'in oldu, evet.
Evet, hatırladım, konuşmuştuk.
Aferin, tebrik, tebrik ediyorum.
Evet.
Şimdi e, orada da bahsettim. Şimdi Kur'an bir matematik kitabı değildir. Kur'an bir fizik kitabı değildir. Ama fizik, kimya, matematik, moleküler biyoloji bilmezseniz Kur'an'ı tam olarak anlayamazsınız. Kur'an peygamberiyle birlikte metin olarak nüzulü bitmiştir. Ama Kur'an manevi olarak inzal olmaya, yani inmeye devam ediyor. Mana itibariyle inmeye devam ediyor. Ben üç yaşından beri Kur'an okuyan bir adamım. Yani siz biliyorsunuz, benim müktesebatımı biliyorsunuz. Ee, ve her ayeti okuduğumda Allah Allah diyorum. Ben bu ayeti yeni mi okuyorum? Çünkü e, bilimsel müktesebatım ve bilimsel progresyonum o ayeti farklı yorumlamaya beni zorluyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de zannediyorum seninle bir program yaptık, yaratılışı anlatmıştık burada.
Evet.
Tahtada anlatarak değil mi? Ayet ve çok tuttu o.
Beyaz tahtada anlattınız ayetlerle.
Hatta bir e, e, bir ilahiyat fakültesindeki bir e, tefsir profesörü arkadaş beni aradı. Buradan selam olsun kendisine. Dedi hocam sizin o e, televizyon programını izledikten sonra ben artık dedi tefsir dersi vermekten haya ediyorum dedi yani böyle. Ama gerçekten o, o müthiş bir şey.
Selamlar olsun.
Nur suresi değil mi? Nur kırk beşi anlatmıştık orada yaratılışı.
Nur Suresi.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de her şey var. Ama dediğim gibi eğer siz e, fizik, kimya, matematik, moleküler biyoloji bilirseniz ayetleri daha iyi anlarsınız. Şimdi e, onun için zaten söylüyorum ki ilahiyatlara mutlaka fizik, kimya, matematik, moleküler biyoloji konması lazım. Hatta ben bir önceki Diyanet İşleri Başkanımız e, muhterem Ali Erbaş Hoca'ya da söylemiştim. Diyanet Vakfı'ndan e, bu ilahiyatta mesela ilk binden öğrenci alalım ilahiyatlara, ilk binden öğrenci alalım. Onlara elli bin lira, kırk bin, elli bin lira karşılıksız burs verelim ama bunları İngilizce, Fransızca, Almanca, Farsça, İspanyolca, İtalyanca öğretelim. Fizik, kimya, matematik, moleküler, biyoloji ve istikbal garantisi olsun, istikbal kaygısı olmasın ve tam uluslararası düzeyde bilim adamı yetiştirelim, ilim adamı yetiştirelim demiştim ben. Ee, Allah selamet versin. İnşallah şimdiki Diyanet İşleri Başkanı da bu konuya eğilir.